Günaydın. Günün özetini geçeyim size şöyle göstererek. Bugün atölyem sabahtan boş olacak. Çünkü ben birazdan bir toplantıya katılacağım. Ee, ne yaptım? Kumaşımı masanın kenarına, kumaşın kenarı çakışacak şekilde getirdim. Çok kayan bir kumaş olmadığı için iğnelemedim ama iğnelemek gerekiyor bunu. Biraz zamanla tecrübe kazandıkça bazı şeyleri ihmal ediyoruz ama etmemek gerekiyor açıkçası. Daha sonra ne yaptım? Kumaş kenarındaki eğriliğimi T cetveli ile düzelttim. Ona göre kalıplarımı yerleştirdim. Pastal planını dün de bahsettiğim gibi dikiş paylarından ve düz boy ipliklerinden dolayı biraz fire verdi kumaşım. Şuralardan verdi. Aslında çok da e, tahminimden de az verdi. Yalnız bu kumaştan biraz artacağı için ben bundan küçük bir şey daha yapmayı düşünüyorum daha sonra kumaşımdan. Ee, ne yaptım? Çizdim kalıpların kenarından iki santim dikiş paylarını verdim. Ee, kol işaretini aldım. Kol ortasını aldım. Almam gereken bütün işaretleri kumaş üzerine geçirdim. Birazdan kumaşımı ben e, keseceğim. Kestikten sonra işaretlerimi kumaşın gözükmeyen arka tarafına karbon kağıdı ve ruletle geçirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra ki aşamalar neydi hatırlayacak mısınız yeşil kabandan bilmiyorum ama telalarını yapıştırma, belki kenar temizlemeyi bu aşamada yapabilirim. Kumaş çok atan bir kumaş olacak mı? Ee, onu da bilmiyorum. Şimdilik bu kadar hanımlar. Devam edeceğiz.